مرحبا يا جماعة، اليوم راح نحكي عن أربعة أفعال مهمة كتير بيستخدموها بالحياة اليومية. خليكم معنا لتتعلموا وتحكوا مثل السوريين. İlk kelimemiz راح, gitti. راح السوق يشتري خبز. Çarşıya ekmek almaya gitti. راح الدوام متأخر. Mesaiye geç gitti. وين راحوا الأولاد? Çocuklar nereye gittiler? İkinci kelimemiz شاف, gördü. شفت حدا هون? Burada birini gördün mü? أنا ما شفته من زمان. Ben onu uzun zamandır görmedim. أنا ما شفته بس سمعت إنه كتير حلو. Ben onu görmedim ama çok güzel olduğunu duydum. Üçüncü kelimemiz حكى, söyledi. أنت شو حكيت له? Sen ona ne söyledin? حكيت معه امبارح عن الموضوع. Onunla dün konu hakkında konuştum. شو بدك تحكي? Ne konuşmak istiyorsun? Dördüncü kelimemiz بده, istiyor. ما بدها تأكل هلأ. Şimdi yemek yemek istemiyor. بدهم يطلعوا على السوق بكرة. Onlar yarın çarşıya gitmek istiyor.